Bundan on üç yıl önce Sanalika adında bir oyun geliştirilmeye başlandı. Bu dönemin nasıl olduğunu hatırlamıyorsanız şöyle özetleyeyim.
Ben Sanalika'yı şey gibi hatırlıyorum böyle. Facebook ama böyle boş ver ya.
Henüz Facebook oyunları çıkış yapmamıştı.
Siktir et ya. Boş ver.
Ve neredeyse hepimiz oyunları Kral Oyun, Oyun Skor, Oyunlar bir gibi sitelerden oynuyorduk veya torrent ile
Anlatamayacağım ya.
Sanji istiyor ki Esme'nin gazı formunlara gazı.
indiriyorduk. Sanalika iki
Ne?
bin sekiz döneminde çıktığında kısa sürede bir kült haline geldi ve milyonlarca insanın zihnine yerleşti. Peki nerede başarısız oldu?
Sanalika'da bir tane yabancı oyunun çakması değil mi? Bir tane böyle bir çok popüler bir oyun var böyle. Manav. Habbo. Ha, o. O hala devam ediyor mu acaba? Kafe.
Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell. Charm Quell.
Habbo devam ediyor mu? Çok saçma bir şey ki bu. Bu G T A Online aslında değil mi?
iki bin sekiz yılında internet evlere yeni yeni girmeye başladı. O zamanın genç nesli hayatlarının en sosyal zamanlarını yaşıyordu.
Ana. Oğlum what the fuck? Şu anda bunu dinliyor. <laughs> Ben var ya kafayı yiyordum ha. Dördüncü sınıftayken sürekli karizmatik müzik aç- açmaya çalışıyordum. Böyle havalı bir müzik açmam lazım. Sonra müziği bir kere dinliyordum, iki kere dinliyordum ama orada durması hoşuma gidiyordu. Sonra sesini kısıp bırakıyordum.
iki bin sekiz döneminde sosyal medya çılgınlığı henüz başlamamıştı.
Hep bilgisayar.
O zamanın gençliği kafelere gidiyor, sokakta futbol, basketbol falan oynuyordu.
Lan. Dolar bir on beş falan.
Sonrasında Oyun Stüdyosu isimli bir geliştiricimiz, evet gerçekten oyun stüdyomuzun ismi Oyun Stüdyosu, yurt dışında hali hazırda olan Habbo adındaki oyunu kopyalayarak Türkiye'ye getirmeye karar verdi.
Süper bir vizyonla. Bak.
iki bin senesinde Habbo adındaki bir oyun başlattı her şeyi. Yabancılar tarafından geliştirilen bir sosyal ağ olarak geçiyordu Habbo. Sanalika'ya benzeyen
Aslında bu şey değil mi şu an? Metaverse değil mi? Teknik olarak yani Facebook'un yapmaya çalıştığı. Değil mi? Ya vay be.
pikselize yapılı bir video oyunuydu.
Lan.
Son verilere göre ise yüz elli milyondan fazla kullanıcıya ev sahipliği yapmıştı.
sıfır bir meta.
İşte Sanalika'nın yapımcı ekibi de iki bin altıda bunu neden Türkiye'ye yapmıyoruz demiş ve Sanalika'nın ilk tasarımlarını Habbo'dan özenerek ortaya çıkarmaya başlamıştı.
Nokta bir.
Dönemin gençlerine ufak da olsa bir evren yarattılar. Bu evren on on beş tane caddeden oluşuyor. Caddeler üç boyutlu basit grafikli dizaynlar içeriyordu. Karakterinizi kendi stilinize göre tasarlayabiliyordunuz. Saçını, kıyafetini, göz rengini, kısacası basit dış görünümünüzü düzenleyebiliyordunuz. O zamanlar için her şey demek oluyordu bu. iki bin sekizde oyun ilk çıktığında bir karakter yaratıyordunuz ve bu sizin bir bilgisayar versiyonunuz oluyordu. Bu durum insanları o kadar çok etkileyecekti ki o dönemde internete en zor ulaşılan iki bin sekiz yılında bile üç yüz bin kayıtlı kullanıcıya ulaşıldı.
Ne? Ne? üç yüz bin çok iyi lan.
Oyuncular bu alanlarda birbirleriyle etkileşiyor,
Seni tavlayan mı? Dişi kadın.
görevleri yaparak para kazanıyordu.
<laughs> Herkes on yaşında değil mi?
Kendi sanal çarını giydirip süslüyordu ve etrafındaki insanlara şov yapıyordu.
Ya on yaşında ya da altmış yaşında pedofili.
Yani amacımız buydu. Diğer insanların önüne geçmek ve gerçek dünyada olduğu gibi para kazanmaktı.
<laughs>
Sanalika'da insanlar sanal arkadaşlıklar kuruyordu, sevgili buluyorlardı, bazense değişik sapıklıklar yapabiliyorlardı.
Sağ sev aralar.
Bu sapıklık mevzusu ileride firmanın başını ağrıtacak, birazdan geleceğim.
Süper ya. <laughs>
iki bin dokuz yılında Sanalika dünya genelinde Google'da en çok aratılan beşinci kelime olarak ismini globalde duyurdu.
Yuh.
Evet evet gerçekten. Birinci sırada Michael Jackson, ikincide İspanyol bir sosyal medya sitesi, üçüncü Facebook, dördüncü Twitter ve beşinci sırada da Sanalika vardı. Sade grafikler ve Habbo'dan daha gelişmiş bazı özellikler sayesinde Sanalika ön plana çıkmıştı. Her geçen gün getirilen yeni özellikler ve eklemeler sayesinde oyuncu sayısı hızla artmaya başladı.
İyi senden Tupac konuştu.
Oyun daha da popüler hale gelmeye başlıyordu. Şirketimiz
Herifler acaba orijinal versiyonu geçtiler mi?
işte bu büyüme
Tupac yazdı oğlum. Buradaymış oğlum, ölmemiş herif. Sanalika'yı transfer taşınmış.
döneminde küresel sunucuları devreye soktu ve oyunu beş farklı ülkede daha hizmete açtı.
İyi sen.
Bu yaşananlar iki bin dokuzda henüz daha Facebook oyunlarının bile çıkmadığı dönemde yaşanıyordu ve Sanalika en dev dönemine girmek üzereydi. Oyun içerdiği bu sosyal genişlikte hızlı bir büyüme yaşadı. iki bin on senesine geldiğimizde yani çıkışın üzerinden iki yıl geçmesine rağmen bir milyon kayıtlı kullanıcıyı geride bıraktı.
Wow, what the fuck?
iki bin dokuzda Facebook oyunlarının açılmasıyla birlikte iki bin ona geçerken Facebook'a da eklendi ve oyuncu sayısındaki bu üç kat dört kat artış Facebook'tan geliyordu aslında. Bu dönemde oyuncu sayısı o kadar hızlı arttı ki oyunun sunucuları yetersiz kalmaya başladı ve adalar sistemini oyuna getirdiler.
Niye battı o zaman?
Bu sistem M M O R P G oyunlarındaki channel mantığıydı. Bu arada bilmiyorsanız söyleyeyim, Sanalika da bir M M O R P G oyunu. Yeni sunucularla birlikte oyuncu sayısı daha da artmaya başladı ve bu artışın temelinde ise insanların arkadaşlarıyla etkileşmesi vardı. Bildiğiniz saadet zinciri oluşuyordu. Herkes birbirini davet ediyor. İçeride herkes kendi hesabını yükseltmeye çalışıyordu. Mesela hatırlıyorum, ben de ilk bağımlısı olduğumda görev yapıp ciklet falan almaya çalışıyordum.
Evet lan. Saadet zinciri hakikaten.
Oyunda sakız çiğniyordum. Zengin V I P'ler gelip yanımdan kızı çalıyorlardı hep. Hayat bize hep bir yerden vurdu be usta. Para da yatıramazdım oyuna. Hiç V I P'im olmamıştı o yüzden. Ayrıca oyuna para yatıran kişilerin özel odaları falan da oluyordu. Orada parti veriyorlardı. Bunu ben de yapamadım yani. Bir bakıma o dönemlerde para yatıran oyunun kralı oluyordu diyebilirim. iki bin on bir yılına geldiğimizde çıkışının üçüncü senesinde
Ya aslında hani baktığında o kadar amaçsız bir oyun ki bu. Niye tuttuğunu ben algılayamıyorum yani Sanalika'nın.
Sanalika on milyon oyuncu barajını
Niye ki yani? Ne yapıyorsun ki Sanalika'da?
aşmıştı. Yo yo yanlış duymadınız. Oyuncu sayısı on katına çıktı. Bu devasa sayı o zaman için inanılmaz bir gelir kaynağıydı. Oyun stüdyosu kendi ekibini büyüttü ve Sanalika'ya bir yıl içinde altmıştan fazla etkinlik düzenledi.
Çöp toplamak çok zevkli. Metaverse mevzusu galiba.
Bunların içerisinde yarı online konserler de bulunuyordu.
Ha işte hani Fortnite'de iki yarı online konser işte. Sanal sekiz X. Ya oğlum. Oğlum bir karış, bir dur lan. Bir dur lan. Sanal sekiz X.
Hatta oyuna özel şarkılar çıkartan gruplar da oldu.
Bir dur lan.
İnsanlar delirmişti. Her gün yüzünü dahi görmediği bir insanla saatlerce chatleşmek için oyuna giriyorlardı.
Köpek konuşuyor.
Fakat oyun içi sohbetler pek de masum değildi. İnsanları rahatsız edenler, küfür edenler, taciz mesajları gönderenler,
Sanal sekiz X geliyor şimdi. Sana çok güzel, güzel olduğunu söylemiş mi idim? Kanka eve gidelim mi aşk? <laughs> Benim bir boklar yemem lazım, böyle olmuyor. Oğlum çok kötü bir ortam ya. Karakterlerin tipi falan lan çok korkunç bir şey yani, anladın mı?
Karakterinin kıyafetlerini çıkartıp milletin arkasında dans edenler falan vardı.
Cidden yani.
Böyle bir kitle oluşmaya başlamıştı.
Baksana.
Kalabalığı kontrol etmek kolay değildi. O zamanlar oyunun kitlesi küçük yaştaki kitle olduğu için aileleri bu mesajları ve hareketleri fark ettiğinde gerekli yerlere şikayette
Düşünsene çocuğun Sanalika'da kanka eve gidelim mi aşkım yazıyor insanlara. Şok oldun demi yazıp çıplak geziyor. Bonnie bir dakika. Bonnie'yi oradan kaldırmam lazım çünkü bir kameranın önünde. Bonnie özür dilerim. Keyfiniz biraz bozulacak. Özür dilerim. Şurayı alalım. Hemen şöyle transferinizi alıyoruz. Diğer tarafa, sol tarafa. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, pardon.
bulundular.
Tamam.
Ve oyun iki bin on bir yılında çocukların gelişimine olumsuz etki ediyor diye süresiz
Upsi. Sizce Sanalika çocukların gelişimine olumsuz etki ediyor muydu? O yüzden Sanalika çocukların gelişimine kötü etki ettiğini düşünüldüğünden dolayı kaldırıldı. Ve Metin iki adında yeni bir M M O R P G oyun çıktı. Kötü etki etmesin çocukların gelişimine, komple anasını şey yapsın diye Metin ikiyi çıkarttılar. Sonra Wolf Team.
şekilde erişim engeline maruz kaldı. Sanalika'ya artık giriş yapılamıyordu. O yıllarda oyun stüdyosu dünya çapında ünlenmişti ve bu sayede yetkili isimlerle kolayca görüşme sağlandı.
Daha da kötü etki etsin diye direkt.
İki aylık bir süreç sonunda erişim engeli
Oğlum bir ülkenin gelişimini engellemek istiyorsan eğitimini falan engellemeyeceksin. Ha. Eğitim kalsın kaldığı gibi. Okulları falan kapatınca bir şey olmuyor yani. Gideceğim bir tane boktan M M O R P G oyun salacaksın ülkenin başına. Kendi kendini yiyor zaten ülke.
küçük çocukların aile izniyle oyuna girmesi sonucu düzenlendi ve tekrardan açıldı. Ayrıca açılması için konunun uzmanlarıyla görüşüldü. Uzmanlarsa Sanalika için söylenenin aksine çocukların sosyal gelişimi açısından büyük bir katkıda bulunduğunu söylediler.
Sosyoekonomik silah gibi. Bir adet bedava M M O R P G yeterli.
Böylece Sanalika bu krizi ucuz atlattı. Çünkü oyuna getirilen bu erişim engeli az daha uzasa şirketimiz global pazarda küçülmeye gitmek
Sen ne diyorsun?
zorunda kalacaktı. Çünkü oyuncularının çoğu Türkiye'dendi. Türkiye'de de bu dönemde dolar bir buçuk iki sularında olduğu için inanılmaz gelir getiriyordu şirkete. Günümüzde on iki tanemizin bir Avrupalıya denk olduğunu düşünürsek o dönem için Türkiye'deki erişim engelinin ne kadar tehlikeli olduğunu anlamışsınızdır firma için. iki bin on iki on dört seneleri arasında oyunda hileler türemeye başladı. Zenginler ile fakirlerin arasındaki en büyük ayrım olan oyun parası Sanil'in hilesi çıkmıştı. Ben ve arkadaşım da bu hileyi yapanlar arasındaydık. Yalan söylemeyeyim. Hiç zenginliği tatmamıştık çünkü oyunda. Ve artık fakir oyuncular hile yaparak zengin elemanlardan daha iyi konuma gelebildiler. Eskiden yanımdan çalınan kız arkadaşımın intikamını alma vakti gelmişti.
Devrim olmuş oğlum.
Ve hatırlıyorum, öyle de yapmıştım. V I P yazı çerçevesiyle tavlayamayacağınız kız yoktu. Oyunda kültürel bir çakışma oldu bu yüzden. Oyunda hileler engellenemediği için oyuncular tarafından protestolar düzenlendi. Evet evet bildiğiniz
İsyan, isyan, gari, isyan, gari, isyan. Ne yani ya burada? İsyan başkan senin kalıbına tüküreyim emmi yuh. Faşizme karşı omuz omuza.
oyun içinde insanlar toplandı
dokuz yaşındaki kişiler yazıyor değil mi bunu?
ve Sanalika'yı protesto ettiler.
İşte bu be.
Ancak adminler hileler yerine protestoya katılan kişileri banladılar. Ayrıca değişik tarikatlar